Transfervizyon kanalına hoş geldiniz. Bugün Türk futbolunda transfer piyasası yine oldukça hareketli. 26 Nisan 2025 itibarıyla Süper Lig'de ve diğer liglerde kulüplerin gündeminde olan, resmileşen ve iddia edilen tüm sıcak transfer gelişmeleriyle karşınızdayız. Taraftarlar hangi yıldızları bekliyor? Kulüpler kimlerle anlaşma aşamasında, kimler takımdan ayrılıyor, kimlere teklif yağıyor? Hepsini detaylarıyla aktarıyoruz. Galatasaray'da transfer atağı hız kesmeden devam ediyor. Sarı Kırmızılılar, İsviçreli orta saha Granit Xhaka ile 3 yıllık anlaşmaya vardı. Xhaka'nın menajeri ve babası geçtiğimiz günlerde İstanbul'a gelerek tüm detayları görüştü ve opsiyonlu bir yıl daha anlaşmada yer alıyor. Bu transferin özellikle orta saha dengesini Galatasaray lehine çevirmesi bekleniyor. Diğer taraftan, Napoli'den Victor Osimhen için ciddi bir rekabet var. Sezon başında kiralanan Osimhen'e Juventus'un 60 milyon euroluk teklifi reddedildi, Galatasaray ise oyuncunun bonservisini almak için yoğun çaba gösteriyor. Ayrıca sol bek için Hollandalı Owen Wijndal ve orta saha için Portekizli Joao Palhinha ile temaslar sürüyor. Teknik direktör Okan Buruk'a ise Suudi Arabistan ve Roma'dan teklifler geldiği, Buruk'un geleceğinin birkaç hafta içinde netleşeceği konuşuluyor. Fenerbahçe'de transferde büyük oynayan kulüplerden biri. Listenin başında Kanadalı golcü Jonathan David var. Lille ile yolları ayırmaya hazırlanan David'le ilk temas kuruldu ve oyuncunun İstanbul'a sıcak baktığı belirtiliyor. Orta saha için Chelsea'den Conor Gallagher ve Benfica'dan Florentino Luis gündemde. Sağ bek arayışında ise Pol Lirola ile görüşmeler devam ediyor. Öte yandan Persepolis'in teknik direktörü İsmail Kartal, eski öğrencileri Mert Hakan Yandaş ve Osayi Samuel'i kadrosuna katmak istiyor, Fenerbahçe ise bu transferlerden toplam 8 milyon euro gelir bekliyor. Ryan Kent, Miha Zajc ve Samet Akaydin'e ise yurt dışından teklifler var ve Haziran başında 5 oyuncuyla yolların ayrılması gündemde. Beşiktaş'ta ise yönetim golcü transferi için kolları sıvadı. Listenin ilk sırasında Juventus'un yıldızı Dusan Vlahovic yer alıyor. Oyuncunun menajeriyle ilk temas gerçekleşti, sponsor desteğiyle bu transferin gerçekleşmesi hedefleniyor. Marsilya'dan Vitinha da Beşiktaş'ın gündeminde ve hem kiralama hem satın alma opsiyonlu bir teklif üzerinde duruluyor. Orta saha için West Ham'dan Thomas Soucek ve Dortmund'dan Mahmoud Dahoud isimleri konuşulurken, savunmada Roman Saiss'e Premier Lig'den iki kulübün, Gedson Fernandes'e ise Portekiz ve İspanya'dan 3 kulübün talip olduğu biliniyor. Trabzonspor, Ziraat Türkiye Kupası finaline hazırlık yaparken, transferde de hareketli günler geçiriyor. Kasımpaşa'dan Aytaç Kara ve Alanyaspor'dan Umut Güneş ile görüşmeler sürüyor. Bordo Mavililer, Bakasetas ve Trezeguet'e gelen Arap kulüplerinin tekliflerini değerlendirmeye başladı. Sol bek için ise İsveçli Martin Olsson'la temaslar olumlu ilerliyor. Bugünün en çarpıcı gelişmelerinden biri ise FIFA'nın transfer yasağı kararları oldu.
Tümosan Konyaspor, Onvo Antalyaspor ve Bellona Kayserispor'a transfer yasağı getirildi. Konyaspor ve Antalyaspor üçer dönem transfer yapamayacak, Kayserispor'un yasağı ise borçlar ödenene kadar devam edecek. Ayrıca MKE Ankaragücü, Fatih Karagümrük, Ümraniyespor, Altay ve Bursaspor'da transfer yasağı ile karşı karşıya. Süper Lig'in diğer kulüpleri de transferde aktif. Adana Demirspor, Manchester United'dan Hannibal Mejbri'yi kiralamak için görüşmelere başladı. Sivasspor, Norveçli forvet Noah Holm'u listesine aldı. Kasımpaşa, bonservisi elinde olan Dorukhan Toköz'le görüşüyor. Giresunspor'da altyapıdan yetişen genç stoper Emre Akbaba A takıma yükseltildi. Kayserispor ise Berkay Özcan'ı transfer listesine ekledi. Sezonun sonuna yaklaşılırken transfer piyasası hiç olmadığı kadar hareketli. Büyük takımlar yıldızlarla temaslarını sıklaştırıyor, her gün yeni bir transfer bombası patlıyor. Süper Lig'e kimler imza atacak, kimler takımdan ayrılacak, hangi yıldızlar Türkiye'de kalacak, önümüzdeki günlerde çok daha net göreceğiz. Transfer Vizyon'da tüm resmi açıklamaları, sıcak gelişmeleri ve kulis bilgilerini aktarmaya devam edeceğiz. Gelişmelerden anında haberdar olmak için Transfer Vizyon kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizce hangi transferler gerçekleşir, hangi yıldızlar Süper Lig'e gelir? Takımınızın transfer gündemiyle ilgili düşüncelerinizi mutlaka yazın. Bir sonraki Transfer Vizyon bülteninde görüşmek üzere, hoşça kalın, futbol dolu günler dileriz.